Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beni farklı bir arka planın önünde görüyorsunuz. Kağıthane'de yer alan Atom Bilişim'in stüdyosuna geldim. Peki burada ne çekeceğim? Yaklaşık 7-8 yıldır All in One PC incelemiyordum. Benim gibi çoğu teknoloji kanalda incelemiyordu ama Atom'un getirmiş olduğu Turbox adındaki All in One sistemi özelleştirilebilir yapıda olduğundan dolayı ben de incelemek istedim. Ben tekini canlı bir şekilde açıp sizlere göstereceğim. Hatta işlemcisini, RAM'ini, M.2 SSD'sini beraber takıyor olacağız. Tabii ki de yanımda bir modeli görüyorsunuz. Ama yaklaşık 7-8 farklı seçenek mevcut. Peki All in One PC nedir? Bu kısma da bir değinelim arkadaşlar. Adı üstünde her şey dahil bilgisayar sistemi. All in one, yani hepsi içinde demek. Bunun sağlamış olduğu artılardan biri ise ekran da dahil olmak üzere tamamıyla bir monitör kadar yer kaplaması. Yani harici bir kasa bulunmuyor. O yüzden dev gibi masalara da ihtiyacınız olmuyor. Farklı farklı donanımlar da barındırabiliyor. Bir yandan ben kutusunu açmak istiyorum arkadaşlar, vakit kaybetmemek adına. Peki kimler all-in-one sistemleri tercih edebilir? Sadece oyun odaklı düşünebilirsiniz. Tabii ki kullanılan işlemciye, donanıma göre küçük çaplı oyunlar da oynatabiliyor. Ofisler, öğretmenler veya öğrenciler de kullanabiliyor. Dokunmatik versiyonları var. Ticarethanelerde satış odaklı sistem olarak bile bu tür all-in-one PC'lere yer veriliyor arkadaşlar. Şöyle kutusundan bir çıkartayım. Bayağı süngerlere sarılmış. Monitörün ayağı, standı falan çıkıyor. Şurada bir tane kutu var. Bunun içinde ne varmış? Adaptörünü eklemişler. Tüm gücü adaptörden alıyor. Burada ne var? Soğutucusu mevcut. Hepsinin montajını yapacağım ve sizlere göstereceğim. Genelde all-in-one PC'lerin arka kısmında yer alan donanımlarda oynama yapamıyorsunuz. Ben zamanında çok fazla markada da inceledim. Hepsi genelde kapalı sistem, yani mini PC mantığı gibi oluyor. Hatta bazı modellerde tamamıyla işlemcisi gömülü, RAM'i gömülü, depolaması gömülü bir şekilde geliyor ve bunları özelleştirmiyorsunuz. Ama Turbox'un bu all-in-one sistemlerinde özelleştirme olduğu için benim de çok dikkatimi çekti ve sizlere de göstermek istedim. Şurada pivot standı var. Hatta hareket edilebilir pivot özelliği de çok büyük artılardan bir tanesi ama süngere o kadar sıkışmış ki çıkartmaya uğraşıyorum. Benim elimdeki şu 23.7 inç olması lazım. Kaçtı? 23.8 inçlik ekran sahip modeli. Bayağı da ağırlığı var. Şunu şöyle bir toparlayacağım ortalığı. İlk modeli bir toplamaya geçelim. O yüzden şöyle size arkasını da göstereyim. Burada belli başlı vidalar var. Buradan bu cihazı sökeceğiz ve iç kısmının detaylarına hep birlikte bakacağız. Şimdi All-in-One PC'mizin arka panelini açmamız gerekiyor doğal olarak. Buraya yaklaşık 1, 2, 3, 4 tane vida eklemişler. Bunları sökeceğim. Tüm aşamayı görmenizi istiyorum. Dediğim gibi biraz farklı bir video olacak bu. Birinci vidayı söktüm. Bunun mıknatısı mı yok ya bu tornavidanın? Neyse, şansımız artık. <laughs> Evden alet getirmem lazımdı. Öne mi geriye mi sürüyorduk?
Alta doğru sürünce panel açılıyor. Plastik bir kapak yapmışlar. Bunu şöyle sol tarafa koyayım. Görebildiğiniz gibi monitörün arka kısmında bir tane anakart var. Fakat bu anakart micro ATX boyutunda. Pardon, mini ETX, micro ATX biraz daha büyük oluyor. Görebildiğiniz gibi tamamıyla özelleştirebilir CPU soketi mevcut. Şöyle göstereyim, biraz yaklaşabilirsin Burak mesela. Sol tarafında 2 adet bellek slotları yer almış ve şu alt tarafa NVMe M.2 yuvamızda bulunuyor. Turbox sistemlerde farklı farklı işlemciler yer alıyor ki bu sistemde kullanılan anakart H610 ve kullanılan işlemci ise Intel'in Core i7 14700'ü dahili GPU'ya da sahip. Bu sayede görüntü alabiliyoruz ve yüksek çekirdek de barındırıyor arkadaşlar. Ciddi manada hani böylesine küçük bir sistemde 14700 görmek beni çok şaşırttı. Özellikle çoklu uygulamalarda, ofis uygulamalarında aşırı rahat ettiren bir işlemci oluyor kendisi. Bir yandan montajı yapalım. Gel Burak, yaklaş. Ters takıyordum neredeyse, geri kaldırdım. Okünü şu üstteymiş. Core i7 14700 işlemcimizi şu an taktım. Sıra geldi RAM'lere. Bu sistemde 2 adet DDR4 32 GB RAM'lerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Anakart hemen işlemcinin sağ kısmında bulunuyor. Bunları da şöyle monte edeyim. Dragos'un RAM'leri bunlar, zaten kasalarından hatırlarsınız Dragos markasını. Çok güzel Air modeli vardı, özellikle incelemesini de yapmıştım ben. Farklı farklı RAM seçenekleri de bulunuyor. 16 GB, 32 GB ve 64 GB kapasiteye kadar da yükseltilebiliyor. Geliyoruz depolama tarafına, yine Dragos'un kendi getirmiş olduğu 2 TB'lık bir NVMe M.2 SSD'si var bu all-in-one sistemde. PCI Express Gen 3 X4 veri yoluna sahip ve 4 TB kapasiteye kadar da yükseltebiliyorsunuz. Hazır olarak da farklı seçenekleri var. 512 GB, 1 TB gibi gibi. Biz bilerek 2 TB'larını takmak istedik. Açıkçası hala böylesine özelleştirilebilir bir all-in-one sistem beni şaşırtıyor arkadaşlar. Tabi bunlara harici GPU takılamıyor. Keşke öyle bir özellik olsa ama bu kadarına sığdırılabilir mi? Yapılabilir. Belki öyle bir seçenek ileride de görebiliriz. M2'yi çıkartamadım. Oğlum kırılacak diye korkuyorum lan. <laughs> M2'yi kırıyormuşum bir de canlı canlı. Şuradan takalım abi. Soğutmayı daha monte etmedik. Sırada soğutmamız var. Çünkü böylesine bir sistemin soğutması da önemli. Ama tabii ki de kalkıp böyle üst seviyede bir soğutma da beklemeyin arkadaşlar. Hani kendi çapında yine de güzel soğutuyor. Okeydir. 2 TB M.2 SSD'mizi de takmış bulunuyoruz. Şimdi sıra geldi işlemcimize soğutucu takmaya. Nerede termal macunumuz? Önce termal macunumuzu bir sürelim. Şunun kabını açabilirsem.
Ağzımla açıyorum. <laughs> Evet, şöyle termal macunu bir işlemci yüzeyinde gezdirelim. Elimizle de dağıtmış olalım. Ahım şahım yok çapraz sürülürmüş, yok şöyle sürülürmüş. Uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Soğutucuyu her türlü üstüne oturttuğunuz zaman macun bir güzel yüzeyde dağılır. Şunu bir aşağı indirmeyeceğim. Soğutucu bloğumuz neredeydi? Şu poşetin içindeydi. Bunu da canlı göstermeyi istiyorum. Şöyle 3 tane bakır borulu soğutucuya sahip, direkt alt kısmı pürüzsüz bir yüzey barındırıyor. Alüminyum bloklar eklenmiş ve bu soğutucunun nasıl diyeyim denk geldiği bölgede bir tane de laptoplarda yer aldığı gibi turbo blower fanlar mevcut. Bu sayede alüminyum ızgaradaki sıcaklıklar hızlı bir şekilde arka panelden tahliye edilebiliyor. Evet, işlemci yüzeyine oturttum. Tornavidamla 4 bölgeden dikkatlice sıkacağım. Yani sökmesi de bayağı basite indirgenmiş. Çok güzel akıl etmişler bunu. Dediğim gibi çoğu all-in-one sistemi özelleştiremiyorsunuz arkadaşlar. Fakat Turbox'un bu yapısı takdire şayan olmuş. Bir güzel backplate'e doğru tüm vidaları çapraz açıda dikkatlice sıkıştıralım ki soğutucu işlemcimize daha iyi bir şekilde temas etsin ve daha iyi soğutsun. Okey, sıkma işlemi tamamladık. Lan depolama var. Bu SATA kablosunun ne işi var burada? Hayırdır, bunda SATA girişim var.
Evet abi, SATA girişi var. İster SSD, ister hard disk.
Neresine takacaksın ki SATA'yı? Göstersene, ben göremedim yani. Nerede?
Abi bak, görüyor musun burada?
Oha! <laughs> Abi SATA girişi eklemişler ya şuraya. Harici depolama için M.2 SSD'yi değiştirmek yerine şuraya bir tane 2.5 inç SATA takıyorsunuz. Bence mantıklı olmuş abi. Harbiden mantıklı olmuş. Neyse, montajı tamamladık. Tabii ki bu donanım montajıydı. Daha pivot ayağı falan mevcut. Onu da göstereceğim sizlere. Çünkü böylesine all-in-one sistemlerin de hareket edebilir olması çok mantıklı arkadaşlar. Kapağı da rahatlıkla koyuyorsun, geriye doğru sürtüyorsun. Oluyor bitiyor abi. Sistemi kurduk, bitti gitti. Bunu böyle <laughs> alıyorsun, kullanıyorsun dermişim. Tabii bir de pivot standı var arkadaşlar ki standını da çok beğeneceksiniz. Full pivot özellikli. Şöyle vidasız yapmışlar olduğu gibi. Geçireyim hatta. Tık diye yerine oturuyor. Geniş bir standı var. Bu tür all-in-one sistemlerin ayak yapısının sağlam olması lazım. Çünkü hareket ettirilebiliyor. Sağlam tutunması ve durması da gerekiyor. Altta dönebilir tablası bile var ya. Vallahi adamlar her şeyi düşünmüş, helal olsun. Şunu şöyle bir vidasını sıkıştırayım. Sonrasında güç vereceğiz. Adaptörünü bağlayacağız daha. Aha da şöyle monte ettim. Tabii şu an en yüksek halini görüyorsunuz. Ekranda jelatinle geliyor.
Bu mu şimdi rahatlatıcı video? <laughs> Millet hep diyor ya böyle jelatin olayına. Şöyle indireyim. Görün. Kaldırayım yaklaşık 15 santim. Sağa sola nereden la bu? Alttaki tablodan dönüyor da dur bakayım. Alt döner tablası şu an bu ahşap masaya yapışmadığı için tam çeviremiyorum. Olsun. Şöyle bakayım. Aynen eğilme özelliği varmış. Öne geriye eğilebiliyor. Sağa sola dediğim gibi dönüyor. Ayrıca bunda dikine 90 derece açıyla şöyle çeviriyorsunuz. Öbür tarafı da dönüyor muydu? Bir dakika. Aynen şu şekilde <laughs> 90 derece açıyla da çevirebiliyorsunuz. Hem de her iki tarafına. Alt kısımda görüntü çıkışlarını zaten sizlere gösteririm. Ne varmış ben sayayım. En sol tarafta bir tane adaptör girişi, onun da sağında bir tane HDMI ve bir tane DisplayPort bağlantısı. Görüntü alabileceğiniz farklı farklı çıkışları bu cihaza bağlayabiliyorsunuz. 4 tane USB 3.0, ortada bir tane Ethernet RJ45 portu ve en sağ tarafta 3.5 mm jacklı kulaklık ve mikrofon girişleri eklenmiş durumda. Tabii şöyle kutu içeriğinden bir de adaptörü çıkıyordu. Sürücü şeyi de şöyle CD içinde verilmiş. Bunu nereye takıyorsunuz bilmiyorum. Ama online bir şekilde de zaten kurulumunu, yüklemelerini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bağlayayım abi adaptörü. Kutu içerisinden çıkan adaptörün wattını yazmamışlar ama kaç ampermiş? 7.89, yani 80 wattlık bir adaptör olduğunu belirtebilirim arkadaşlar. Hani işlemcisi evet çok güçlü, 14700'ler yaklaşık yani 200 watt falan da güç tüketebiliyor ama all-in-one PC'lerde çok yüksek güç tüketilecek seviyede kullanılmıyor arkadaşlar. Adaptörü bağladık. Açma kapama tuşu sağındaydı değil mi?
Evet abi.
Aynen, şurada gri bir tuşu var. Bastım, açıldı mı? Mavi.
Açıldı abi. O kadar sessiz çalışıyor işte.
Açıldı mı?
O kadar anlamıyorsun.
Ben de anlamadım yani. Dedim hani ses de çıkmıyor makineden, neresi açıldı falan. Biz tabii öncesinde bir Windows kurmuştuk M2SS diye. Şu an tabii Windows açılacak. Yani açılış kısmında bir gecikme falan olmuyor. All-in-one sistemler normal masaüstü PC'lerdeki gibi. Fakat yeni kurduğumuz için şu an anca hazır duruma getiriliyor. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Klavye mouse'la bir bağlayıp hazır edeceğim zaten. Sonra tekrar görüşürüz. BIOS'a girdik. Renkli bir arayüz yapmışlar abi. Şurada setup kısmı var. <laughs> Mouse'la da kontrol edilebiliyor. Zaten donanımlar yazılmış belli. Intel Core i7 14700. Tabii bir Valorant denemesi için TPM açmamız lazım. Altta şurada eklemişler Trusted Computing diye. Bunda XMP falan var mı acaba? XMP'ye çok gerek yok ama RAM'i 3200 MHz'de zaten çalıştırıyordu. Neyse bunu save'leyelim. Save change diyelim. BIOS arayüzü de güzelmiş ama. Beğendim açıkçası.
Laptoplarınki gibi basit tutulmuş. Oyunu deneyelim derken güncelleme varmış. Biraz güncellemeyi yapıyor. Sistemi kapatıp açacağım ama kapatıp açmadan önce sizlere sesini de dinletmem lazım. Çünkü All in One PC'lerde dahili hoparlörler bulunuyor. Yoksa hani ekstradan harici olarak bağlamanız için zaten jacklı girişler mevcut. Ama dahili hoparlör de iş görebilir. Sonuçta ofis kullanımında falan mesela etrafta rahatsız etmek istemeyenler kulaklık bağlar ama açacağım sesi. Şu an son sesi. Bence gayet güzel değil mi? Yani. Çok rahatsız da etmiyor. Çok bangır bangır da bağırmıyor. Böyle boğukluk da yok. Bu müziği beğendim. Sesi de bu şekilde arkadaşlar. Şuradan zaten kısıp şey yapıp ayarlayabiliyorsunuz. Ekran parlaklığını da hatta şöyle göstereyim. Buradan Windows üzerinden ayarlanmıyor. Şurada sol tarafta bir tane tuş var. Algılıyor değil mi kamera? Ekran parlaklığını da 4-5 kademede kısıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bayağı güzel canlı bir panele sahip. 1920-1080 piksel Full HD çözünürlükte 60 Hz tazeleme hızında. Milisaniye tepkime süresini çok bilmiyorum ama tahminimce 1-2 milisaniye civarında bir tepkime hızına da sahiptir. Gayet güzel. Panel canlı. Zaten birazdan da şu sistemi kapatıp açayım, bir oyun testi de yapacağız. Şu an 100 küsür gösteriyor. Evet, bir oyun açtım. Ben tabii klavyeyi mouse sağa aldım. Şöyle alt 2 göstergeyi kapatayım. Ayarları göstereyim hatta. Zaten monitörümüz aslında all-in-one PC'miz Full HD çözünürlüğe sahipti. 1920-1080 piksel. Grafik kalitesi de düşük ayarlarda. Şu bloom da açıkmış ama açıkta kalsın abi, sorun değil. Şöyle devam edeyim bakayım. Bence gayet güzel. 150. Lan ne oldu? Allah ben... Ya bu oyunda kesin öleceğim. 160-170'lere çıktı. Kullanılan işlemci iyi. O yüzden güzel FPS verebiliyor. Nereden vurdular onu? Allah Allah. Adam hariç her yere sıktım ben ya. Bak. Abi öldüremedim, sıktım ama ya. Fakat şurada değerlere değinelim. Mesela bakın 160-170 FPS verdi. İşlemci 2.3 GHz frekanslara çıktı. 22-23 Watt civarında bir güç tüketiyor. Ama tabii ki ben strese soktuğum zaman 50-60 Watt'ları gösterdi. Onu da söyleyeyim. Bak sıcaklıklara da geldiğimizde 62 derece. Masa üstünde olsaydı bu, emin olun 80-90'ı gösterirdi rahatlıkla.
Abi yine ben üstüne mi sıkmıyorum ya? Sıkıyorum heriflerin üstüne. Niye hep ben ölüyorum? Neyse, düşük ayarlarda görebildiğiniz gibi Turbox All-in-One sistemi oyunda oynatabiliyormuş. Evet arkadaşlar, Atom Bilişim stüdyolarında incelemiş olduğumuz Turbox'un All-in-One sistemlerinde görmüş olduğunuz bu sayede sol tarafımda ilk baş toplamış olduğum, özelleştirdiğim, özelleştirilebilir modeli görüyorsunuz. Bir de sağ tarafımda yine 24 inç ekrana sahip dokunmatik versiyonu da var. Şöyle sizlere göstereceğim. Dokunmatik bir panelle geliyor. Yine bu modellerin 27 inçlik versiyonları da mevcut. Yani farklı farklı seçenekler bulunuyor. Tabii ki all-in-one sistemlerde merak edeceğiniz farklı şeyler vardır. Bir yandan şu ekranları şöyle <laughs> kapatayım. Çünkü çok fazla <laughs> orada parlaklık yapabilir. Kablosuz özellikler mevcut. Mesela Wi-Fi 5 desteği bulunuyor bunda. Yani AC özellikle 1000 megabit gibi yüksek hızları rahatlıkla destekleyebiliyor. Bluetooth yanılmıyorsam 4.2. Her şey dahil sistemlerde hoparlör olduğunu da gördünüz. Bence sesleri de gayet tatminkardı. Dahili bağlantıları gösterdim fakat bu panelin ekranın hemen sol kısmında da iki tane USB 2.0 varmış. Onu da sonradan gördüm. Sonuçta bu tür hepsi bir arada sistemlere harici olarak işte kulaklık bağlarsınız, klavye mouse bağlarsınız. Hatta beyaz renkte veya siyah renkte kablosuz klavye mouse da yanında veriliyor. Sizin dikkatinizi dokunmatik versiyonda yer alan dahili webcam'i çekmiştir. <laughs> Tahmin edebiliyorum arkadaşlar. Üstünde bir switch'i var. Kamerasını kapatıp açabiliyorsunuz. Yani güvenlik adına gizleyebiliyorsunuz. Direkt otomatik bir şekilde de aktif olabiliyor. Windows üzerinden kullanabiliyorsunuz. Fakat bu modelde de yine webcam var. Peki nerede dediğinizi duyar gibiyim. Üst tarafa bastığınız gibi <laughs> açılıyor arkadaşlar. Şöyle ekran koruyucusu var üstünde. Onu da çıkartmam lazım. Bir dakika. Evet, ekran koruyucuyu çıkarttım. Elim bak dokunmatiğe o kadar alıştım ki dokunmatiği beğendim. Direkt ekrana gitti. Bunun kamerasını şöyle. Evet. Şu an niye gittin oğlum? Dursaydın orada <laughs> kameranın yanında. Ne yapayım yani, illa beni mi çeksin? He? Beni nasıl görecek insanlar şimdi?
Yok yok, tamam dur oğlum, ben durayım ya da.
Yani niye çekiniyorsun Muhammed?
Abi kafam kel.
Gel <laughs> bak bak.
Tamam dur o zaman. Allah manyağı ya.
Muhammed o kadar da kel değilsin be kardeşim.
Abi dur sil.
Ayıp sana. Yok silmeyeceğim oğlum. Bunu olduğu gibi yayınlayacağım vallahi. Bak ne güzel yakışıklı yani. Mis gibi 720p yanılmıyorsam, hani 1920 1080 piksel değil. Bu tür webcamlerin çoğu laptoplarda da aynı arkadaşlar. 720p HD çözünürlükte webcam kullanıyorlar ki gizlenebilir olması benim çok hoşuma gitti. Yani dilediğiniz zaman işin olduğunda görüntülü görüşme falan yapacağınız zaman özellikle ofis çalışanları, ofis kullanımlarında tak diye kapatıyorsun abi, mis gibi özellik olmuş. Açıkçası değineceklerimiz bu kadardı. Tabi her modelin kendine has özellikleri var. Mesela solumdaki modelde pivot, full pivot desteği var. Sağımdaki modelde sabit bir ayak yapısı bulunuyor. Muhakkak eğer hani inceleyeceğiniz zaman bu tür detaylara Göz gezdirin arkadaşlar. İşte nasıl diyeyim, her iki cihazda da VESA desteği bulunuyor. Bu sayede duvara da asabiliyorsunuz veya farklı standlarla da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki kullanım amacını tekrardan bir dile getirelim. Öğrenciler kullanabilir, aileler, anneler, babalar tercih edebilir. Özellikle öğretmenler PowerPoint sunumlarını veya Office, Excel gibi uygulamalarını rahatlıkla çalıştırabilir. Hatta çoklu uygulama da kullanabilirsiniz. Çünkü solumdaki modelde 14700 gibi çok çekirdekli canavar gibi bir işlemci mevcut. Tabii her birinde farklı farklı işlemciler var. İhtiyacınız doğrultusunda seçmeniz mümkün veya ofis çalışanları küçük çaplı Photoshop işlemleri de bu all-in-one bilgisayarlarla gerçekleştirebilir. Sonuçta kullanılan Intel işlemcilerde dahili Ultra HD grafik birimi yer alıyor ve Photoshop işlemlerinde de gayet başarılı. Durum bu şekilde. All-in-one bilgisayarların yapısını, tasarımını barındırabileceği özellikleri görmüş oldunuz. Ama benim Turbox tarafında sevmiş olduğum en güzel detay tamamıyla donanımının özelleştirilebiliyor olması. Yani nasıl diyeyim, RAM'ini, işlemcisini, M.2 SSD'sini veya 2.5 inç SSD takılabilmesi gibi gibi detaylar çok hoş olmuş. Merak edenler Atom Bilişim'in Kağıthane'deki mağazasında da canlı bir şekilde deneyimleyebilir diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.